M-Files Doküman Yönetim Sistemi, Microsoft Windows işletim sistemine entegre şekilde çalışır. Bu özelliği sayesinde M-Files Doküman Yönetim Sistemi'nin kullanımı oldukça basitleştirilmiştir. M-Files basit kullanımı ve özelleştirilebilir yapısı ile kullanıcıya rahat bir çalışma sunar. Bilgisayarım altında M-Files tarafından oluşturulan M sanal sürücüsü ile sisteme doğrudan erişebilirsiniz. M-Files Doküman Yönetim Sistemi gelişmiş güvenlik özelliğine sahiptir. M-Files üzerine kaydettiğimiz belgeler bir serverda tutulur ve dokümanlarınız bilgisayarınızda yer kaplamaz. M-Files serverını bir havuz gibi düşünebiliriz. İstediğimiz dokümana gelişmiş arama özelliği sayesinde kolaylıkla ulaşabiliriz. Kullanıcılar günlük kullanım penceresi üzerinden dokümanlarını rahatlıkla yönetebilir, dokümanlara yeni görevler oluşturup üzerinde değişiklikler yapabilirler. Tüm bu özellikleri sayesinde M-Files, iş akışını önemli ölçüde kolaylaştırır ve verimliliği arttırır.